Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle etamin işi battaniyemize pazen kumaş geçiriyoruz. Öncelikle pazen kumaşımızla etamin battaniyemizin birbirine denk gelmesine özen gösteriyoruz. İki kumaşımız da ters olacak şekilde dengeliyoruz. İsterseniz toplu iğne ile, isterseniz de öyle dikebilirsiniz. Biz toplu iğne ile sabitliyoruz. Sabit, sabitledikten sonra dikme işlemine geçiyoruz. Evet, şimdi dikme işlemimize geçtik. Evet, dikme işlemimiz bitmek üzere. En sonunda bir karış yeri dikmiyoruz. Orayı sıkılaştırıp dikme işlemini bitiriyoruz. Sonra kumaşımızı yön çeviriyoruz. Ters çevirmek için bıraktığımız boşluğumuzu dikiyoruz. Yön taraftan dikiyoruz. Üzerine de fistomuzu dikeceğiz. Şimdi fistomuzu dikmeye geçiyoruz.
Evet, battaniye dikme işlemimiz bitti. Evet, battaniyeyi dikme işlemimiz bitti. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.